Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına ve Deathloop'ta yepyeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu bölümü merakla beklediğinizi biliyorum. Zaten Deathloop'u izleyen belli bir grubuz biliyorsunuz. 20 bin, 30 bin, 40 bin kişiyiz neyse. Benim bu ekibe böyle kanım çok daha bir kaynıyor. Biz bence Deathloop'u sevenler olarak çok tatlıyız. Bilmiyorum daha önce söylemiş miydim ama artık biliyorsunuz. Efendim geçtiğimiz bölümde öldüm ben. Şimdi o kısma geleceğiz. Neler olacak, neler bitecek. Ama sıkıntı bir durum yok, merak etmeyin. Benim sizden bir ricam var. Deathloop'un izleyenleri olan siz arkadaşlarım, lütfen bu videoda, özellikle bu videoda benim bir ricam var. Aşağıdaki yorumlar kısmına lütfen yorumda bulunun. Hesap açmadan izliyor olabilir, telefondan izliyor olabilir, o an bir işiniz olduğu için izliyor olabilirsiniz ama ben bir şey merak ediyorum. Hani bu videoyu izleyen insanlar aşağıda yorum yaptığında ne kadar insan yorum yapıyor, bu bir. İkincisi, bu videoyu izleyen insanlar ne kadarı bu videoyu izlerken aynı zamanda videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor. Bunu görmek istiyorum. Lütfen üşenmeyip 2 dakikanızı ayırıp kanala abone olmayı, videoyu beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi ve bildirim çanını tümünü işaretleyerek açmayı ihmal etmeyin. Bir de yorumlar. Oyunla ilgili yorum olur. Genel bir şey söylemek isterseniz aşağıdaki yorumlar kısmında lütfen belirtin. Deathloop kaldığı yerden devam ediyor. Çünkü siz ne kadar çok yorum atarsınız, ne kadar çok beğenirseniz Deathloop'un trende girebilme ihtimali var. Sizden ricam bir deneyelim bakalım ne oluyor. Trende sokabilecek miyiz Deathloop'u? Let's go. En azından trend biraz adam gibi oyun görsün. Şimdi ben geçen bölüm öldüm. Öldüğümde dedik ki aha tüm her şeyi kaybettik ama aslında unuttuğumuz bir şey vardı. Ben geçen bölümde bazı şeyleri feda ettim hatırlarsanız. Ve feda ettiğim şeylerle birlikte sevgili dostlarım, ben elimdeki bazı silahların ve yeteneklerin bende sonsuza kadar kalabilmesini sağlamıştım. Bunu yorumlarda kaçırmayan arkadaşlar vardı. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizler bir tanesiniz. Şimdi yepyeni bir gün doğdu. Biliyorsunuz bir gün içerisinde 8 hedefi öldürerek bu sürekli her günün yeniden tekrarlanması döngüsünü kırmamız gerekiyor. Bu döngüyü kırmak için de bu 8 hedefi tek bir günde nasıl öldürebileceğimizin planını çıkarmalıyız kafada. Bunun için herkesi gidip tek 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 öldürüyoruz. Hatta onlardan belli başlı özellikler alıyoruz ki bu işi kolaylaştıralım diye. Şimdi Frank Spicer adında bir adam var. Kendisinin bir kulübü var. Kulübünde onu basacağız ve onu öldürmeye çalışacağız. Ve belki ondan da bir özellik düşüreceğiz. Kim bilir? Bunu hep birlikte göreceğiz efendim. Hedefleri öldürdükçe onların tek başına ya da toplu olarak takıldıklarını anlıyoruz ve nasıl öldürebileceğimiz hakkında plan oluşturuyoruz. Let's go. Hadi bakalım buyursunlar.
<laughs> Colt, watching you bleed really makes my day.
One time. One time is luck, not skill.
One time you remember. And you said that same idiotic bullshit 100 times after. So, you know, fuck you. At this point, it's skill.
Fuck your skill.
Öyle farklı maklı konuşmak olmuyor ama ha. Ayıp oluyor farklı. Şimdi... Ne yapıyorsun lan it? İt 5 lira göndermiş, ne yapıyorsun lan demiş.
I'm good.
İtine sorabilirsin ne yaptığımı. Sağ ol it.
Şimdi yalnız bu adamın kulübüne daha önce girmiştik. Bu herifin kulübüne girerken şu ışınlanma yeteneğimiz ve görünmezlik yeteneğimiz var ya, onları feda etmemiz gerekiyor. Yani onları kapıda bırakmamız gerekiyor. Hani güvenliğe bırakmak gibi düşünün. O şekil bırakmamız gerekiyor. O işi nasıl yapacağız? Başka bir yolu var mıdır bilmiyorum ama.
Welcome to the Ramblin' Rock Club. For your safety and my peace of mind, present your hand to the security dispenser. Welcome to the Ramblin' Rock Club.
Şimdi ben bunu bir ekleyeceğim. Tarıtlar benim için önemli. Ben tarıtları olabildiğince yanıma alacağım. Tamam. Hop bir çantalaş bebeğim. Gel. Şimdi buradan girerken abi güvenliğe güçlerimizi bırakıyoruz. Slaps and file dediği şey hani ışınlanabilme ve görünmez olabilme yeteneğimizi kapıda bırakıyoruz anlamına geliyor. Abi içeriye silahla almıyoruz. Özellikle almıyoruz. Özel güçleri kapıda bırakalım dedi oyun. O yüzden onları bıraktık. Ben tarıtı oraya bıraktım. Buradan canımı bir fullledim. Buradan telsizimi aldım ve şunu deployladım. Tarıtın düşman görünce adamı öldürmesi lazım. Hayır hayır. Tarıtıma sıkma. Rahat bırak lan tarıtımı. Heh. Eşşoğlu eşek. Aa tarıtıma teneke attı eşşoğlu eşek. Lan ben sizin tarıtınıza teneke atıyor muyum? Ben kendi elime alıyorum tarıtınızı, kendiminmiş gibi kullanıyorum ya. Ben atıyor muyum lan öyle şeyler? Hayır, deploy'unu kapat. Ben bunu da yanıma alacağım. Tamam, onu açtık. Şimdi o içeriği hallede dursun. Ben biraz kitaptan ilim irfan absorbe edeyim.
Um.
Tamam, ihtiyacımız yokmuş. Şunu da belime alayım. Heh, şunu da kontrol altına aldım.
I've been noodling this little ditty in my spare time. It's about a broken friendship, about a man I admired, I looked up to, and every now and again, I loved. Wow, what a disappointment. This one is for you, Colt. To all the pretty girls, I told 1,000 pretty lies.
Tamam. İçeride iki tane tarıtım var. Bir tane de şuraya bıraktım.
Boys I've kissed, I've told a million goodbyes. You took my hand, said we'd dance.
Bazen hiçbir şey ellemezsin. Tarıtların her şeyi halleder. Herifin yüzüne tarıt attım. <laughs>
And nothing good can stay. Walk to the water, breathe in the smoke, blow out my candles, try not to choke. Her, not for love and not for fun.
Güzel bebeğim, sen hallede dur.
With your pretty mouth wrapped tight around
Ben şuradan şunları aldım.
my gun.
İndirdin mi? Aslan parçası be.
Rambling Frank's back.
Kimin tarıtı kimin?
You look great today. Yes, you, all of you. Here's some velvety music for all you breathtaking navigators.
Hayır hayır lan bak bunu hep karıştırıyorum ya. Bebeğim bunu yap. Heh, bunu kapat. Şimdi bu çantayı alalım. Let's go.
Prison was tough. I don't wish that on the worst scum. Even my tour manager. <clears throat> So naturally, I wanted to pick my way out of there. Hey, just an FYI, your wrists are too slow and too easy to fix. But then again, slicing your throat with a cafeteria knife is no easy task either. But hey, talk about a mood killer. Here's a little something to cheer you up.
Güzel. Seni de ele geçireyim. Yes. Well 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 well. Frank. Ne haber gerizekalı? Şimdi seninle oynayacağım bebeğim. Geliyorum. Uuu, şuradan da biraz müzik zevki absorbe edeyim. Absorbe et. Bebeklerim, tarıtlarım nasıl da her şeyi hallediyorlar ya. <laughs> Daha önce buraya gelmiştim lan.
He's a shark, o bir köpek balığı. Yatağı güzelmiş. Üst kattan dalamam mı ben buna ya? Frank! Dışarı çıkmışız. Frank Spicer öldü. İşte bu kadar. <laughs> Bakalım sende neler var. Seni ben bir absorbe edeyim. Seninle ilgili ne varsa bünyeme kattım bilgi olarak. Okey, şunu aldım. Hoppa. Tamam. Bir tane şimdi bundan bir şey aldım ben. Bir özellik aldım. Ona bakacağız. Infusion. It work. Hurt like a mother. Hurt like a mother but it work. Fena acıttı ama işe yaradı. Just got a horse more serum infuse my gear. Hoppa. Şimdi daha çok Resilium hani çekebileceğim bir özelliğim var galiba. Şu silahın bir özelliği var abi. Dur bakalım, bu silahın bir mevzusu vardı, çözeceğim. Kullandıkça çözeceğiz. Şimdi buradan çıkabiliriz. Güzel silah. Tamam, bunu da indirdim. Şuradan canımı fullleyebilir miyim? Dur. Öyle bozarım tarafını. Şuradan şöyle geçeyim. Well, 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 well. Burası da abimizin.
Susandım. Allah beni kahretsin, kahretmesin mi? Bir dakika, o silah bende kalmadı değil mi? Ya. <laughs> Şimdi Frank'e gidip bir daha mı öldüreceğim ben o silahı almak için? Lanet olsun ya. Evet ya. Yok değil mi bende? Abi. Ya Mete şimdi nasıl ağzını burnunu dağıtacağım lan senin ben? Ya inanılmaz. O bataryayı duvara atınca niye patladı? Ben öyle elimden atmak için öyle yaptım. Ben onu böyle pıtık diye kenara atmak için yaptım. Niye patladı ki ya? Gideceğim şimdi bir daha öldüreceğim. Aynı yeri bir daha yapacağız ya. Of. Ağzını burnunu dağıtacağım lan Mete senin. Pekala, o aptallığın ardından gelip <laughs> tekrar bu hedefi indirdim ve şimdi yolumuza devam edebiliriz. Şimdi buradan çıkmamız gerek seri. Aa, Julianna geliyor. Aa, çok hızlı çıkmamız lazım buradan seri, çok hızlı. Çok hızlı çıkmamız lazım. Bu arada geçen yani şehre gelirken hani tekrar işte az önce öldüm ya. Buraya gelirken böyle gizli bir yol buldum. Böyle gizli bir yol. Yani aslında özelliklerimizi hiç hani güvenliğe veriyorduk ya. Güvenliğe vermeden çıkabileceğimiz bir yol aslında burası. Burayı keşfettim buraya gelirken. Şuradan kendimi absorbe edeyim. Şimdi bir de şuradan özelliğimi alayım. Pekala. Şimdi çıkışımız nereden? Antenler. Oy, ulan bir an Julianna zannettim. Bir an Julianna sandım, çok korktum. Tünele gitmem lazım.
You fuck. Club for your safety and my peace.
Tamam, görünmezlik. Kaç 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 kaç. Anten 76 metrede. Aha, ulan buradan da gizli bir giriş varmış. Bak sen. Olaya bak. Şuradan bir mermi attırsana hoca.
Already got full ammo.
Hepsinden var mı lan? Harbi mi? Helal lan sana. Şimdi
Don't get greedy, Colt.
şunda da şarjör değiştir. Okey. Şimdi abi anten en tepede ya. Ama şuradan sanırım gidebilirim. Ama nasıl? Şöyle. Julianna başıma bela olmadan. Şimdi patlayıcılar var burada, dikkatli olmamız lazım.
What have we got here?
Julie gelecek şimdi ya. Julianna bu sesi duydu mu kaçırmaz gelir.
Colts.
Get that traitor!
Not gonna lose it.
No no, Julianna, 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 hayır. Julie.
Guess I'm up.
Hope you make it worth my while. Still here.
Yes! Juliana'yı vurdum. <laughs> Juliana'yı vurdum ama Juliana'yı vurdum. Oy besinin.
Sakin Johnny'ler, sakin. Hey, sakin sakin sakin. Of, tamam. O da indi. Mayın koymuş her yere, manyak kadın. Oh, şimdi. Şöyle kendimize gidelim. Julianna bebeğim. Absorbe ederim seni. Bir taşla iki kuş vurduk bugün. Hoppa, ışınlanmamız da arttı. O neymiş lan? Vay yavrum vay. Senden bu silahı almıştım, onun yerine bunu alayım bir de. Aa. Güzel. Pekala. Şimdi çıkışa gidebilirim ama gitmeden önce şuradan kendimi de alacağım. Bırakır mıyım lan residiumumu? Ha? Bırakır mıyım? Ben bununla kendimi güvence altına alıyorum. Hoppa. Tamam, şimdi çıkışa gidebiliriz. O ne lan, ring light mı? <laughs> Oğlum bir garip bir silah lan bu.
Really?
Yeah, really bitch. 22 71. Let's go.
Ve işte bu kadar. Dın dırın dın dırın dın dın dın. Hem Juliana'yı bir kere bir def ettik bir daha, hem de bir vizyoneri öldürmüş olduk. Huh. Şimdi 8'de 4 tane mi vurduk? 8'de 5 mi oldu? Şimdi hepsini tek tek şey yapıyoruz, öldürmeyi öğreniyoruz. Bunların hepsini planlayıp tek tek geberteceğiz. Yeni bir gücümüz var artık. Yeni bir özelliğimiz var. Uuu, bir sürü kart geldi. Güzel. Pekala, Fia. Fia şeyi biliyoruz zaten. Charlie'yi biliyoruz. Ona gidip onu alt etmiştik. Charlie'den ışınlanmayı almıştık zaten. Fia'ya gideceğiz. Fia beni geçen bölümde maalesef öldürendi. Peki bu bölümde bir vizyoneri daha aldık. Bir sonraki vizyoner bakalım başımıza neler açacak. Hepsini tamamladığımızda artık hepsini tam tek bir seferde alt edeceğimiz o ana geleceğiz. Efendim izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Deathloop kaldığı yerden devam edecek. Kendinize çok cici bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.